Merhaba sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar. 3-9 Mayıs haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili yaylar, Güneş Boğa burcunda ilerliyor, Venüs Boğa burcunda ilerliyor. Günlük hayatımız, yaşam koşullarımız, çalışma koşullarımız bu dönem biraz her şey biraz daha sakin, biraz daha ağır ilerleyebilir. Ama maddi manevi kendimizi güvende hissetmek istiyoruz. İstikrar istiyoruz, huzur istiyoruz ve buralardaki, bu alanlardaki endişeler de biraz öne çıkıyor bu dönem içerisinde. Bu hafta Ay son dördün fazında olacak. Pazartesi ve Salı Kova burcunda. Boğa burcundaki Güneş ile Kova burcundaki Satürn arasındaki kare açıda etkinleşiyor. Haftaya biraz kasvetli enerjilerle başlayabiliriz. Sorumluluklarımız, iş konusundaki meşguliyetlerimiz, görevlerimiz veya genel sağlık alanlarındaki bazı konular gündemimizde olabilir. Son iki haftanın gündemleri artık bir netleşiyor, bir kapanma aşamasında. Belirsiz olan konularda sonuçlanabilir aslında bu dönemde. Bazı kararlarınızı da gözden geçirebilirsiniz veya bazı fikirlerinizi, düşüncelerinizi, projelerinizi de artık ilerlemesi mümkün değilse hayatınızdan çıkarabilirsiniz. Çarşamba ve Perşembe Ay Balık burcunda olacak. Daha duygusalız ama güvenlik ihtiyacımız artarken kendimizi iyi hissettiğimiz ortamlar ki bu daha çok evimiz, aile ilişkileri olacaktır. Özel alanlarımıza çekilmemiz mümkün. Anneniz, babanız onlarla daha fazla temasta olabilir ve ilgilenmeniz de gerekebilir bu dönemde. Ama daha kırılgan olduğunuzu, daha duygusal olduğunuzu da unutmayın. Hassasiyetler biraz öne çıkıyor her alanda, ruhsal, zihinsel ve bedensel anlamda. Bu hafta itibariyle Merkür burç değiştirecek ki bu önemli. İkizlere geçecek 4 Mayıs'ta. Merkür ikizleri yönetir. Tanrıların habercisi Hermes ikizlerde çok güçlü ve uzun süre kalacak çünkü gerileme hareketi de ikizlerde olacak. 29 Mayıs'a kadar ilerliyor Merkür. 29 Mayıs'la 22 Haziran arasında gerileyecek. 22 Haziran'la 11 Temmuz arasında da tekrar ileri harekette olacak. Şimdi bu dönemde sizin tam ilişki alanınızda bir Merkür var. Süregelen ilişkilerinizde bir kere iletişim artacak gibi görünüyor. Yani evliyseniz eşinizle daha fazla fikir paylaşımı olması mümkün. İşbirliklerinde, ortaklıklarda bazı önemli yazışmalar, görüşmeler, planlar, programlar olabilir. Daha sosyal olduğunuz, daha fazla aslında iletişime dönük olduğunuz bir süreçtesiniz. Eğitimle ilgili konular, danışmanlık işleri, ticari aktiviteler, seyahatler ve turizmle ilgili konular, haberleşme, medya işleri, teknolojiyle ilgili konularda daha destekleyici olabilir Merkür ikizlerde. Ama özellikle 15 Mayıs sonrası 29 Mayıs'a kadar olan dönemi iyi değerlendirebilirsiniz. Retro dönemine biraz dikkat edeceğiz. Çünkü retro olduğunda 29 Mayıs'la 22 Haziran arasında ne yapacak? Biraz hani gözden geçirmeler oluşturacak burada. Biraz iletişim trafiğinde sorunlara da yol açabilir ya da var olan sorunları Eksikleri daha çok görmenizi sağlayabilir sevgili yaylar. Cuma öğleden sonra Ay Koç burcuna geçiyor. Duygusal olarak biraz enerjimiz güçleniyor. Bir motivasyonumuz artıyor. Daha böyle cesur oluyoruz, daha iyimser oluyoruz. Fiziksel aktivite ihtiyacımız da artıyor ama tabii pek mümkün değil günlük hayatımızda. Artık olabildiğince evimizde, evimizin yakınlarında, bahçemizde, yani daha fazla böyle bir fiziksel anlamda hareketli olabilir, spor yapabilir, doğada zaman geçirmeye çalışabiliriz. Kişisel olarak bizi besleyen, keyif aldığımız hobilerimize, işte çocuklarla ilgili aktiviteler olur, romantik konular olabilir. Bu alanlara daha fazla duygusal olarak odaklanabiliriz. Sağlıklı ve mutlu bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.